Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft Survival dünyamda ben oyunu bitirdim. Ejderhayı öldürdüm. Ancak ejderha bir şeyler dedi, anlamadım. Seni lanetliyorum, geri geleceğim falan filan bir şeyler dedi, anlamadım. Ve şu anda 100 kalbimiz var. Ve bize bir not bırakmış. Arkadaşlar videoya başlamadan önce biliyorsunuz ben Tebilon'dan çok güzel bir bilgisayar aldım. Ve sizin için de özel bir fırsat hazırladık. Tebilon MSI hazır sistemlerinde 3060 ekran kartlı sistemde donanımların kalitesi oldukça iyi ve oyunlarda iyi performans alabileceğiniz bir sistem olmuş. Fiyat olarak da günümüz kuruna göre oldukça avantajlı oldu. Sistemde AMD'nin 5500 işlemcisi var. Bu da AMD'nin en çok satılan fiyat ve performans işlemcisi. Anakarta 4600 MHz ve 64 GB RAM desteği sunuyor. Sistemde RTX 3060 12 GB Ventus ekran kartı kullanılmış. MSI kalitesi ve 12 GB 3060 olması sistemi iyi bir oyuncu bilgisayarı yapıyor. DLSS desteğiyle yapay zeka kullanarak yapay pikseller ve kareler üreterek görüntü kalitesinde herhangi bir FPS düşüşü olmadan FPS değerlerinizi kimi zaman 4-5 kata kadar arttırmanızı sağlıyor. Corsair 16 GB ve 3200 MHz RAM kullanılması da çok kaliteli bir seçim olmuş. SSD olarak 512 GB'lık ADATA kullanılmış ancak benim size tavsiyem 1 TB'lık Corsair'e upgrade etmeniz bir tık daha uzun vadeli bir tercih olur. 600 Watt 80 Plus RGB aydınlatmalı kasa ile sistem çok iyi olmuş. Buna yakın olarak 3060 Ti 3 fanlı ve GDDR6X belleğe sahip güzel bir sistemde satışta. Siz de bu ürünleri aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz. Ejderhanın intikamı. Beni yendin ama kalplerini lanetledim. Laneti kaldırmak istiyorsan benimle yeniden karşılaşmalısın diyor. Sanırım bir daha öldürmem gerekecek. Ne kadar zor olabilir ki, zaten seni milyon kez yendim. Eğer daha fazla Minecraft ama videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarına kadar bu kadar abone olamazsak kanalı kapatıyorum. Hadi başlayalım. Ejderhanın intikamıymış. Puh sana. Göreceksin sen benim intikamımı. Gerçi beni biraz lanetlemişe benzemiyor. Bana bir sürü kalp verdi aslında bu, değil mi köylü bey? Kalp başına bana eşya veriyor. Kalp kılıcı ve kalp pusulası. Yani benim bayağı kalbim var. Bunları harcayabilirim diye düşünüyorum. Kalp kılıcı vurduğunda biraz doygunluk kazanırsın. Tamam. Aha, harbiden kalbim eksildi lan. Peki sana gelsem tak vursam. Aa evet, bir şeyleri öldürerek açlığımı doldurabiliyorum. Yani artık bunlara ihtiyacım yok. Bunlar ne olur ne olmaz dursun üzerinde. Peki kalp pusulası alalım. Oyuncuyu bir tapınağa yönlendirir. Hadi oraya da gidelim. Kalbimiz gerçekten bayağı azalmaya başladı. Bu şu anda beni bir yere doğru yönlendiriyor. Bakalım ki tam olarak nereye götürüyor bizi. Bir tapınaktan falan bahsediyor ama anlamadım ya. Kılıcımızı da elimize alalım. Merhaba Golem Bey. Beni öldürebilir misiniz? Vurdum kaçtım. <laughs> Görüşürüz. Hayatının sonuna kadar beni kovalarsın artık. Yapma be. Sudan geçeceğiz yani he. Geçelim bakalım. Tepesinde bir şey var. Boss mu lan o acaba? Şuraya bir merdiven koymamış mı tapınak sahipleri? Etkinleştirmek için 15 kalp.
Tamam. Aha. İksire yeteneği aktif oldu. 15 kalbimi aldı. Sanırım şu anda madenleri görebiliyorum ama birazcık aşağı inmem gerekiyor olabilir. Aa yok, aşağı bakıyorum ve şu an madenleri görebiliyorum. Çok iyi. Bu ne lan? Ne arıyorsun burada? Araştırmacı. Kalp karşılığında bana notlarını veriyor. Tamam, bir tane kalp verelim bakalım. Neymiş bu? Kalpler büyütülmüş canavarlar tarafından koparılabilir. O ne demek? Sanırım zombiler değil de daha büyük canavarlar bizim kalplerimizi bizden çalabiliyor. Merak ettiğim bir şey var. Evet, özel craftlarımız da var. Bana saldırmayın lan. Oha, çok değişik şeyler var. Bir şey mi geliyor bana? Aa, kendimize bir tane kalp kazma yapabiliyoruz. Bayağıdır yapabiliyormuşuz. Ama bizden 4 kalp de istiyor üstüne. Kalp şeklinde blok kazar. Oha, çok güzelmiş. Bunu yapalım o zaman. Seni kazacağım. Çok iyi kazıyor ya. Sağ klik yaptım, kalplerim gitti. Niye? Evet, bu şekilde kazıyor. Ama sağ tık yaptığımızda bayağı kalp kaybediyoruz. Sanırım -4 kalp derken bundan da bahsediyordu. Aa, bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz galiba. Birazcık kuma ihtiyacımız var sadece. Görüşürüz araştırmacı bey. Kum pişir bana çabuk çabuk çabuk. Camlarımı ver bana. Kalp kumumuzu da yaptık. Anında can veriyor bize. Bunu kullanalım bakalım. Bayağı kalp verdik. Ama artık bunu kullanabiliyoruz. Yani canımız azaldığında bunu içebiliriz. Aa, ben şimdi anladım. Bunların özel güçlerini açtık ve artık istediğim kadar sanırım sağ tık matık bir şey yapabiliyorum bununla. Of, ne oldu lan? Uzak dur benden. Bir şey diyeceğim, acaba elmas bulmam ne kadar kolay olacak bunlarla beraber. Elmas gösterin bana. Şuradakiler elmas değildir herhalde ya. Elmaslara yakınlaşmış olmamız gerekiyor. Bunu içersem canım mı doluyor? Deniyorum. Ben içene kadar canım kendiliğinden doldu. Burası Ward'ın yeri galiba. Ben buraya girmek istemiyorum. <gasps> Elmas bulduk. Oha, bir sürü. Kolay oldu. Artık sınırsız elmasımız var. Çok mutluyum. Sanki çok ihtiyacım varmış gibi. Tamam, galiba daha fazla elmasa ihtiyacım yok. Ben gidiyorum. Alet ustası ne arıyor burada? Bana çok iyi bir şeyler daha veriyor. Sadece bir kalp karşılığında bana bir kalp kalkanı veriyor. Ben bunu çok hızlı bir şekilde alırım ve elime koyarım. Fena bir şey bu, ne böyle? Golem, Golem Bey. Bir şey deneyeceğim de. Sana şöyle dur lan. Aa, bana vuruyor, kendi söylüyor. Enayi. <laughs> Çok iyi. Oha! Hayatımda gördüğüm en OP eşyalardan birisi olabilir bu arada. Bir şey daha veriyorsun. O ne? Ve kalp göğüslüğü veriyorsun. Giysiyi giyenin hafif yenilenmesini sağlar. Yine kalplerimizi verdik ama sanırım artık kalbimiz hiç eksilmeyecek. Full yenilenme üçümüz var. Oha! Bir tane daha golem vardı. Dur bakayım. Ona da vuralım bir kere. Artık bu iğrenç göğüslüğe ihtiyacımız yok. Vur bana bir kere. Beni öldüremiyor. <laughs> O çok iyi, çok iyi. Tamam, şimdi seni kendi vuruşlarınla öldürebilirim. İntihar et gözümün önünde. Geber. Ölür müsün artık?
Bakalım köyde başka alet ustası gibi, özel araştırmacı gibi özel değişik değişik şeyler var mı? Köylülerimiz bulunuyor mu? Deribot ne lan? Bu çocuklar bir yere gidiyor. Burada bir şey olması lazım. Kütüphaneci var burada. Eski metinler. Yine bir kalbimizi verelim bakalım. Araştırmacının notlarını almıştık. Şimdi kütüphaneciden eski metinler aldık. Kalpler kalp ejderhasından bağımsız gibi kayboluyor. Daha fazla araştırma gerekli. Anlamadım. Az önce durduk yere bir kalbim eksildi. Bunu okur okumaz. Sanırım ejderhanın bahsettiği lanetlerden birisi bu olabilir. Galiba yavaş yavaş kalplerimizi kaybediyoruz. Ve gerçekten az kalbimiz kaldı. Acaba bu pusulanın yönü değişti mi? Pusulanın gittiği yöne bir daha bakmak istiyorum. Belki bizi farklı bir yapıya yönlendirebilir. Çünkü köyde yapacak başka hiçbir şey bulamıyorum ve tek bizim yardımcımız şu anda bu pusula. Takip edelim. Bir tapınak bulduk. Yüzlerce kilometre koştuktan sonra. Acaba bu tapınak bizim gitmemiz gereken yerlerden birisi mi bilmiyorum ama bir bakalım içine. Evet, içinde bir yazı var. Sanırım buraya gelmemiz gerekiyordu. Etkinleştirmek için 10 kalp. Oğlum kalbimiz bitiyor. Aldım bunu da. <gasps> Yay ve ok verdi bize. Cupido'nun yayı. Zararsız yaratıklar iyileştiren kalp okları atar. Sonsuzluk var bir de üzerinde. Artık bu iğrenç yaya ihtiyacımız yok. Kıpçak. Çok özür dilerim ama seni öldürmek zorundayım. Lan kaçma. Oğlum Kıpçak'a vurmak da çok zor oklarla ya. Kıpçak ölmüyor. Ben bunu nasıl kullan? Kendime mi atacağım ben bunu? Kendime anında sağlık veriyor. Bu ne işe yarıyor? Madem kimseyi öldürmüyor benim niye bu oklarım var? Bu ok ne işime yarayacak benim? Daha büyük canavarları da deneriz bunu. Bakalım ne işe yarıyor. Tabii önce daha büyük bir canavar görmemiz. Bir kalbim daha eksildi. Ejderhanın laneti harbi işe yarıyor. Ben Nether'a gitmeye karar verdim. Belki Nether'da cevaplarımızın çoğu olur yani. Sonuçta ejderi kesmemiz için her zaman Nether yolundan devam ederiz. Şu suyu alalım bir. Belki lav havuzu görürüz yakınlarda. Çölde oluyor çoğunlukla. Oo çok iyi. Bulduk lav havuzumuzu. Yanma. Sakin ol. Buranın tamamını kırabiliriz şu anda. Lav geliyor. Tamam yeterli. Portalımız hazır. Nether'a gitmeden önce burada yapabileceğimiz başka bir şeyler var mı acaba? Uzak dur. Aa dur, uzak durma benden. Sen de şunu deneyeceğim. Tak. Oo, bunlara vuruyor şeyimiz, yayımız. Çok iyi. Hatta çok vuruyor. Kutsanmış kılıç mı? Eksi 7 kalp. Nether'a gitmeden önce bunu yapmamız gerekiyor bence. Bakalım bu ne işe yarayacak. Tamam şimdi bizim portalımızı yakmamız gerekiyor. Daha portalı yakmadım, bu ne? Daha ben Nether'a gitmedim ki. Eyvah eyvah. Kılıcımızı denememiz gerekiyor o zaman. Bir sağ tıklayalım, açalım kılıcımızı. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama uzak uzak dur benden. Şimdi sana bayağı vuruyor olmamız gerekiyor bu arada. Bu bana hasar veremiyor ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben bundan çok daha çok kolay oldu bu. Bir şey düşürdü. Hiç de korkmamıza gerek yokmuş biliyor musunuz? Ölüm notu. Lanetin kökeni bilinmiyor. Kalp ejderhasından öte bir güçten kaynaklanıyor olabilir. Evet bunu biliyordum zaten. Envanterim de çok. Ya bu lav beni öldürmeye çalıştı kendi. Ne oluyor? Bize bir çakıl lazım. Uzak dur benden, sakın gelme. Tek de çakıl düşürdük. Hadi gidelim bakalım. Bana vurma sakın. Aferin. Neredeyim? Neredeyim? Güvendeyim. Burada bizi İşimize yarayacak burada bir şey var mı acaba? Ben crafting'den bir bakalım neler var. Yaşam tılsımı oyuncuyu çoğu hasar kaynaklarından korur diyor. Sanırım böyle bir şeye ihtiyacım var. Açalım bunu da, kalbimiz bitti neredeyse. Ben bunu elimde tutsam bu ne oluyor acaba? Gelin deneyelim. Birazcık da acıkıyoruz ya. Saldır bana bakayım. <gasps> Hasar veremiyor bana. İnanılır gibi değil. Hasar yemiyoruz. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ölümsüz olduk lan bir anda. Yemeğimizin iyi ki hepsini atmamışız. Şu anda bizim karnımızı doyurmuyor kılıcımız. Ne varmış burada? Esrarengiz yazılar. Sundurma dünyanın sonu, şehir tüm yaşamın nabzına bağlı. Nether'ı birazcık daha inceleyelim. Belki bu tarz ipucular bulabiliriz. Bir tane fortress bulalım, oradaki sandıklara da bakalım. Oo, ya da çok büyük bir bastion da olabilir. Şu an bu tılsımımızla lavda hasar yiyor muyuz bilmiyorum ama denemedim ve şu anda denemek istemiyorum. Burası şu anda beni korkutmuyor. Neyse ki çok güçlüyüz. Tılsımımız sağ olsun. Deşe deşe gidelim buraya. Ortadaki sandıklara ulaşmaya çalışacağım. Şu anda beni tek ilgilendiren şeyler onlar. Bize ipucu lazım. Merhaba. Aha, sandık. Aynı yazı, hiçbir farkı yok. Ama obsidyenleri alalım, eve dönmemize yardımcı olur. Siz bana vuramıyorsunuz değil mi? Ezikler. Şunlar bana vuruyorsa ama baya baya sıkıntı olur. Şunlar bana vurabiliyor. Onlar niye bana vurabiliyor? Demek ki sonsuz güçte değilmişiz. Çoğu hasar kaynaklarından koruyormuş. Anladım. Ölümsüz değiliz. Ölümsüz değilsek bizim bir şeylere daha ihtiyacımız var. Çünkü ölümsüz olmamız gerekecek. Yavaş yavaş kalplerimizi kaybediyoruz şu anda. Bize... Bu ne? Sağlıklı kask. Tamam, bunu yapalım. Demirimiz bitti. Çok hızlı bir demir pişirme seansına geçiyoruz. Artık kaskımız da hazır ve giyinelim. Redstone takıyordum kafama neredeyse. Aa tabii önce bunu açmamız gerekiyor. Birazcık daha kalbimizi harcadık ve kalbimiz gerçekten bitmek üzere. Tamam, kaskımızı taktık ve iğrenç bir tipimiz oldu. Burada yapabildiğim bir de altın kalbimiz var. Bunu da yapmak istiyorum buradayken. O yüzden şu altınları da pişirelim. Değil mi Ezik? Vuracağım mı? Piglinler sürekli pazarlık yapmasını sağlar. Tamam. Bir tane piglin bulalım ve bunu deneyelim o zaman. Ama Stronghold şeyin dışında olsun. Birazcık korkutuyor orası beni. Her ne kadar şu an çok güçlü olsak bile her zaman o baltalılar beni korkutuyor. Her zaman. Bunu açalım. Eyvah, kalbimiz bitti lan. Gel sana bir tane altın vereyim. İstiyor musun? Belki de bu kalp galiba bu kalp hiçbir işe yaramıyor ve ben boşuna bir sürü kalbimi harcadım az önce. Ben eve geri dönüyorum arkadaşlar. Ve üstüne bir kalbim daha eksildi. Biraz acele etmemiz gerekiyor sanırım arkadaşlar. Çünkü bizim kalbimiz bitiyor ve büyük derde gireceğiz. Eve geri gidiyorum ben. Stronghold'a daha önce gitmiştik, o yüzden orayı bulabilirim diye düşünüyorum. Acele etmemiz gerekiyor. Ne arıyorsun lan burada? Tutsak köylü. Tamam, bir kalp de sana veriyorum da benim kalbim bitti arkadaşlar. Denge, kararlılık, yeniden canlanma. Son altlar bunları ve daha fazlasını sunar. Ne anlatıyorsun be oğlum? Ne anlatıyorsun bilmiyorum. Aa! Oha! Tamam, seni öldürmem gerekiyor galiba.
Senin bana vurmaman gerekiyor çünkü kalbim hiç yok. Bilmiyorum ne kadar vuruyorsun. Ne kadar güçlü bir şey. Kalbime 3 kalbim kaldı. 3 kalbim kaldı. 3 kalbim kaldı. Ölüyorum. Öldü. 2 kalbim var. Sadece 2 kalbim var. Ben de gitmeden önce yapabileceğim bütün son craftları yapmam lazım. Kalp lazeri yaptım ve beyaz kanatlar yapabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Kalp lazeri atar diyor ve sanırım çok vuruyor. Beyaz tüylü kanatları da büyük ihtimal uçabiliyoruz. Oo, hem de havai fişeksiz uçabiliyoruz. Süper süper süper. Buna çok ihtiyacımız olacak. Tamam, bütün eşyalarım elimde. Tılsım mı daha iyi olacak, kalkan mı daha iyi olacak bilmiyorum ama End'e gidelim. Bakalım ejderha orada mı? Hatta şimdilik şunu giyeceğim. Ender ejderhası hayatta mı? Oğlum ben seni öldürdüm lan. Gel seni bir daha öldüreyim. Ne kadar zor olabilir ki lan? Neredesin? Oğlum ben kimse... Aha buradasın. Bekle lan. Sana bir tane... Dur ben niye ok atıyorum ki? Benim burada bak kalp... <laughs> Oha! Girsin. Ama iki kalbim var. Hala lanet kalkmadı. Sanırım benim bir End City falan bulmam gerekiyor. O yüzden şu tarafa doğru gidiyorum. İyi ki oraya kadar gitmemişim. Bize bir kalp pusulası düşürmüş. Sanırım bu kalp pusulası asıl gitmemiz gereken yere götürecek bizi. Oh şurayaymış. Ben az kalsın şuraya gidiyordum. Tamam, uçarak gidelim bakalım. Burada uçmaktan da nefret ediyorum. Çok karanlık bir yer. Uçalım bakalım dümdüz. Umarım doğru gidiyoruzdur. Hiçbir şey göremiyorum. Sadece uçuyorum. Çok korkunç. Umarım aşağı doğru uçmuyorumdur. Onu böyle anlayabilirim, doğru. Şu an yukarı doğru uçuyorum. Sıkıntı yok. Bir yer bulduk. Başardık. End adasına geldik. Galiba geldik. Gelmemiz gereken yerdeyiz. İki kalp bir kalbimiz kaldı. Burada ne var? İnmem gerekiyor ölmeden. Kalpleri iyileştir. Evet lütfen. Evet, sonunda kalplerimizi geri aldık. Ve galiba lanetimizi kaldırdık. Üstüne bir de bu güzel güçlü eşyalarımız da var. Bu videoda ejderi iki kere yenmiş oldum teorik olarak. Bu videoyu beğenen herkesin 100 kalbi olacak. Bay bay.